Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil çayırlarla örtülü bir tepenin eteğinde yedi yavrusuyla birlikte bir anne keçi yaşarmış. Bütün anneler gibi o da yavrularını çok severmiş. Oğlaklar da sevilmeyecek gibi değilmiş hani. Hepsi birbirinden beyaz, birbirinden sevimliymiş. Küçücük kulakları kıvır kıvır tüyleriyle oyuncak kuzulara benziyorlarmış. Anne keçi her gün çayıra gider, bol bol ot yermiş. Yermiş ki akşam eve döndüğünde çocuklarının karnını doyurabilecek kadar bol sütü olsun. Gene bir sabah evden çıkıyormuş ki geri dönmüş. Ah, az kaldı söylemeyi unutuyordum. Dün buralarda bir kurt görülmüş. Çok dikkatli olun, kapıyı hiç kimseye açmayın demiş. Oğlaklar hep bir ağızdan kurdun kim olduğunu sormuşlar. Anne keçi anlatmış. Kurtlar hiç doymak bilmeyen yaratıklardır. Önlerine gelen hayvanı yiyip yutarlar. Üstelik çok da sinsidirler. Avlarını yakalamak için her yola başvururlar. Onun için çok dikkatli olun. Kapıyı benden başka hiç kimseye açmayın demiş. Oğlaklar, peki sizin geldiğinizi nasıl anlarız diye sormuşlar. Anne keçi, sesimden tanırsınız demiş. Demiş ama kurdun onun sesini taklit edebileceği de hemen aklına gelmiş. En iyisi yavrularım, ben kapıdan çıkınca hemen kapayın, arkadan da zincirini takın. Ben gelip de kapı aralığından kınalı ayağımı göstermeden de hiç kimseye açmayın demiş. Yedi oğlak hep birden, peki anne, siz hiç merak etmeyin, biz kapıyı zincirler, kuzu kuzu otururuz demişler. Anne keçi de içi rahatlayarak meleyip gitmiş. Oğlaklar evde uslu uslu oturuyorlarmış ki birden kapı çalınmış. Kalın ve tok bir ses, açın anneniz geldi demiş. Yedi kardeş birbirine bakmış ve hep bir ağızdan bağırmışlar. Sen bizim annemiz olamazsın, sesin çok kalın, kapıyı açmayız. Gerçekten de gelen kurtmuş. Yavrular onu sesinden tanıyınca gerisin geriye dönüp ne yapacağını düşünmeye başlamış. Tam o sırada kurt yerde bir tebeşir görmüş. Hemen üstüne atlayıp tebeşiri ağzına almış, iyice çiğnemiş, tebeşir toz haline gelince boğazına yapışmış. Yapışınca da kurdun sesi kısılmış, incelmiş.
Kurt bu, pes eder mi? Tekrar keçi yavrularının olduğu eve gelmiş ve seslenmiş. Açın, anneniz geldi. Oğlaklar bu kez kurdun sesini annelerinin sesine benzetmişler ama gene de emin değillermiş. Onun için zinciri çıkartmadan kapıyı aralamışlar, uzat ayağını görelim demişler. Yedi kardeş kurdun uzattığı ayağa bakmış ve hep bir ağızdan bağırmışlar. Sen bizim annemiz olamazsın, ayakların kapkara, kapıyı açmayız. Kurt öfkesinden homurdanmaya başlamış. Karnı da o kadar acıkmış ki kime bulsa çiğ çiğ yutacak. Sağa bakmış, sola bakmış, görünürlerde başka hiç av yok. Sonunda oğlakları aldatmak için aklına başka bir çare gelmiş. Koşa koşa un değirmenine gitmiş, değirmenciye gözükmeden unların içinde yuvarlanmış. Tahmin ettiğiniz gibi değirmenden çıktığında kar gibi beyazmış. Tabii hemen oğlakların kapısına gelmiş, çalmış. Kurt, açın, anneniz geldi demiş. Oğlaklar kapı aralığından onun ayağını görmek istemişler. Kurt gururla bembeyaz ayağını içeri uzatmış. İçinden de kıs kıs gülüyormuş. Ama gülmesi yarım kalmış. Çünkü oğlaklar ayağa bakıp hep bir ağızdan bağırmışlar. Sen bizim annemiz olamazsın, ayağında kına yok, kapıyı açmayız diye. Kurt artık hem açlıktan hem öfkeden öylesine köpürmüş ki hemen oracıkta bulduğu bir çiviyi batırıp ayağını kanatmış. Kına mı? İşte size kınalı ayak diye bağırmış. Oğlaklar da anneleri geldi diye sevinçle kapıyı açmışlar. Açmalarıyla da birlikte kocaman kulakları havada, kıpkırmızı dili bir karış dışarıda olan kurdu karşılarında bulmuşlar. Tabii korkuyla hepsi saklanacak yer aramış. Birincisi masanın altına, ikincisi çamaşır sepetine, üçüncüsü ocağa, dördüncüsü dolaba, beşinci ve altıncı oğlaklar mutfağa, yedinci oğlağa da kala kala duvardaki kocaman çalar saat kalmış. Ama kurt bu, avlanmakta usta. Üstelik açlıktan gözü dönmüş. Önce sepet, sonra masa, ardından mutfak derken altı oğlağı da midesini indirivermiş. Allah'tan çok akıllı değilmiş de çalar saate bakmayı düşünememiş. Karnı da iyice doymuş. Adeta yere değiyormuş. Sürüne sürüne dışarı çıkmış ve kendini bahçeye atıp uyumuş.
Güneş batarken anne keçi yuvasına dönmüş. Dönmüş ama yavrularının hiçbiri ortada yok. Üstelik evin içi alt üst olmuş. Acı acı melemeye başlamış. Ama merak etmeyin. Annesinin sesini duyan yedinci oğlak hemen saatin içinden fırlayıp onun boynuna atlamış. Neler olduğunu çarçabuk anlatmış. Anne keçi hain kurdu bulmak için hemen dışarı çıkmış. Uzağa gitmesine gerek kalmamış çünkü kurt hala bahçede horul horul uyuyormuş. Anne keçi oğluna usulca eve gidip makas, iğne ve iplik getirmesini söylemiş. Yedinci oğlak istenenleri hemen yapmış. Anne keçi yavaşça kurdun karnını kesmiş. Keser kesmez de oğlaklar bir bir dışarı çıkmışlar. Hoplayıp zıplayacaklarmış ki anneleri şşş, kurdu uyandırmamak için gene yavaşça gürültü etmeden bana bahçedeki bütün taşları toplayıp getirin demiş. Ve getirilen bütün taşları bir bir kurdun karnına doldurduktan sonra bir güzel dikmiş. Sonra da yavrularını alıp evine gitmiş, kapısını kapatmış. Biraz sonra kurt uyanmış. Ayağa kalkmış ama o da ne? İçi yanıyormuş. Ah, keşke avımı parçalara ayırıp iyice çiğneyip yutsaydım demiş. Ve su içmek için bahçedeki kuyuya gitmiş. Karnı o kadar ağır, o kadar ağırmış ki kuyunun duvarına zor tırmanmış. Tırmanmasıyla da dengesini kaybedip cımburlop derin kuyuya düşmesi bir olmuş. Bir daha da çıkamamış. Anne keçi ve yavruları sevinçten iki ayakları üstünde dans etmeye başlamışlar. Ve o günden sonra otlamak için çayıra hep beraber çıkmaya ve sürüden hiç ayrılmamaya karar vermişler. Bu masal çocukken benim en çok sevdiğim masallardan biriydi. Keçi yavruları mini mini oldukları halde annelerinin sözünü dinleyip o koskoca kurdu nasıl da uğraştırdılar, nasıl da yordular değil mi? İnatçı diye bilinen keçiler bile söz dinliyor ama bazen çocuklar söz dinlemiyor. İsterseniz size söz dinlemeyen çocuğun başına gelenleri anlatayım.
Masal masal içinde, kalbur saman içindeyken, seyran seyran içinde çöllerin ortasında küçücük bir ülke varmış. Bu ülkenin küçücük bir köyünde de bir ana oğul yaşarmış. Gölgesine sığındıkları bir palmiyeleri, hasırdan bir kulübeleri, 3-5 tane de keçileri varmış. Kumlarla kaplı bu ülkede keçileri otlatacak yeşillik bulmak adeta mucizeymiş. Kadıncağız keçilerin sütünü komşulara satıp geçimlerini sağlarmış. Boylu poslu, kara kaşlı, kara gözlü oğluna gelince o yakışıklı olmasına yakışıklıymış ama bir kulağından giren ötekinden çıkarmış. Lafları dinler, söz dinlemezmiş. Kendi bildiğini yapsa gene iyi ama hiçbir şey bilmediği için hata üstüne hata yaparmış. Günlerden bir gün keçilerden birinin artık süt vermediğini gören annesi oğlunu çağırıp yarın kentte pazar kurulacak, şu keçiyi al götür de pazarda sat demiş. Ardından da hemen eklemiş. Bu keçi 3 gümüş para eder, sakın ucuza satma. Yolda giderken de sakın yabancılarla konuşma, hiç kimseye güvenme. Annesi bunları söylemekte haklıymış. Çünkü işsiz güçsüzlerin bol olduğu bu ülkede yol kesip adam soyanlar, hırsızlık yapanlar her yerde kol geziyormuş. Gün batmış, güneş doğmuş, oğul eşeğine binip ardı sıra gelen boynunda çıngırak asılı keçisiyle yola koyulmuş. Annesi gene ardından seslenmiş. Sakın yabancılarla konuşma, kimseye güvenme demiş. Demiş ama oğlu çıngırak sesinden başka hiçbir şey duymamış. Oğlan yoluna giderken kumların üstünde aylak aylak dolaşıp soyacak adam arayan 3 hırsız uzaktan keçisiyle gelirken onu görmüşler. Görür görmez de bir plan yapmışlar. Birinci hırsız ben keçisini çalacağım demiş. İkincisi ben bindiği eşeği alacağım demiş. Üçüncü hırsız bana bir şey kalmadı, ben de giysilerini çalarım demiş ve kararlarını verip fırsat kollamaya başlamışlar. Çocuk hırsızlardan habersiz bir yandan çıngırağın sesini dinliyor, bir yandan da terini siliyormuş. Birinci hırsız usulca oğlanın arkasına takılmış. Keçiye yaklaşmış, yaklaşmış ve bir çırpıda keçinin boynundaki çıngırağı çıkarıp eşeğin kuyruğuna takmış. Sonra geldiği gibi usulca keçiyi alıp kaçmış.
Çocuk çıngırak sesini duyduğu için keçisinin çalındığını uzun süre fark etmemiş. Eşeğine deh deh deyip yoluna devam etmiş. Ta ki bir çeşme başına gelmiş, hayvanlarını sulamak için eşeğinden inmiş ve eşeğin kuyruğunda sallanan çıngırağı görmüş. Görür görmez de feryat etmeye başlamış. Eyvah keçimi çaldılar, imdat keçimi çaldılar diye. Çeşme başındaki köylüler oğlana acımışlar. Yardımcı olmak için keçinin boyunu posunu, rengini, yaşını sormaya başlamışlar. Kalabalığı fırsat bilip çeşmeye yaklaşan ikinci hırsız hemen atılmış. Kardeş demiş, ben biraz önce birini gördüm, hem koşuyor hem de ardından bir keçi götürüyordu. O olmasın sakın. Ve hemen eklemiş, ver eşeğini ben tutarım, sen koş hırsızı yakala. Siz olsanız ne yapardınız? Bizim oğlan sizin kadar akıllı olmadığı için eşeğin yularını o hiç tanımadığı adama teslim etmiş. Ve o kızgın güneş altında kumların üstünde koşmaya başlamış. Ama adamın gösterdiği yönde hiç kimseye rastlamamış. Görünürlerde ne keçi ne de keçisini çalan adam varmış. Keçiden ümidini kesip eşeğini almak için yorgun adımlarla çeşme başına dönmüş. Bir de ne görsün? Eşeği de onu teslim ettiği kişi de ortada yok. Birden annesinin sözlerini hatırlamış, ona acıyarak bakan köylülere, annem yabancılarla konuşma, kimseye güvenme demişti. Keşke sözlerini dinleseydim demiş. Yaşlı bir köylü, evlat artık yapacak başka bir şey yok, evine git, annenden özür dile deyince de hem utanç hem de pişmanlık duyarak evinin yolunu tutmuş. Durun, masalımız bitmedi. Daha üçüncü hırsızı anlatmadım. Üçüncü hırsız.